Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizleri Türkiye'nin kuzeyinde yemyeşil doğası ve zengin kültürüyle ünlü Karadeniz yaylalarına götürüyorum. Bugün Karadeniz'in serin dağ havasında iç ısıtan ve sofraları şenlendiren geleneksel bir lezzet olan mıhlamayı keşfedeceğiz. Bu yemek, bölgenin kendine has tereyağı ve taze peyniriyle hazırlanıyor. Gözlerinizi kapatıp sabahın erken saatlerinde yaylalarda uyandığınızı ve mutfaktan yükselen eriyen tereyağı ile peynirin mis gibi kokusunu hayal edin. O an Karadeniz'in huzurunu ve sıcaklığını hissedersiniz. Mıhlama, basit malzemelerle yapılan ama lezzetiyle büyüleyen, tavada sıcacık bir kucaklama gibidir. Her lokmada Karadeniz'in bereketli topraklarının tadını alırsınız. Bu yemek, aile ve arkadaşlarla paylaşıldığında daha da anlam kazanır. Sofrada neşe ve samimiyet yaratır, anılar biriktirir. Şimdi, evde mükemmel mıhlama yapmanın püf noktalarını ve geleneksel tarifin sırlarını birlikte keşfedeceğiz. Hazırlık aşamalarını adım adım göstereceğim. Haydi, tavalarımızı hazırlayalım ve bu eşsiz mutfak macerasına birlikte başlayalım. Sevgiyle ve keyifle yemek yapma zamanı. Harika bir mıhlama için kaliteli malzemeler çok önemli. Gerçek Karadeniz lezzetini yakalamak için her bir malzemenin taze ve doğal olmasına özen gösterin. Geleneksel tariflerde kullanılan ürünler yemeğin karakterini belirler ve otantik bir tat sunar. İlk olarak 2 yemek kaşığı zengin, fındık aromalı köy tereyağı ile başlayın. Bu tereyağı, mıhlamaya eşsiz bir aroma ve kremsi bir doku kazandırır. Tereyağının kalitesi, yemeğin lezzetini doğrudan etkiler. Bu yüzden mümkünse köy tereyağı tercih edin. Sonra, doku ve hafif gevreklik için 2 yemek kaşığı kalın, taş değirmen mısır unu ekleyin. Taş değirmende öğütülmüş mısır unu, mıhlamanın kıvamını ve otantik yapısını oluşturur. Bu un, yemeğe hafif bir tat ve yoğunluk katar. Yıldızımız ise kolot veya mozzarella gibi 200 gram tel tel, az tuzlu peynir. Peynirin uzayan yapısı ve hafif tuzlu tadı, mıhlamanın vazgeçilmez özelliğidir. Peynirin taze ve kaliteli olması, yemeğin lezzetini zirveye taşır. Son olarak tüm malzemeleri bir araya getirmek ve kıvamı ayarlamak için bir su bardağı sıcak su eklenir. Sıcak su, peynirin erimesini ve mısır ununun yumuşamasını sağlar. Bu basit ama özenle seçilmiş malzemeler, Karadeniz'in eşsiz tadını sofranıza taşır. Her biri mıhlamanın karakteristik lezzetini oluşturur. Şimdi bu lezzetli ve geleneksel yemeği hazırlamaya başlayalım. Hazırsanız mıhlamanın büyülü dünyasına birlikte adım atalım.
Malzemelerimiz hazır olduğuna göre hadi pişirelim. Bugün Karadeniz'in en sevilen lezzetlerinden biri olan mıhlamayı yapacağız. Bu tarif, tereyağı, mısır unu ve peynirin mükemmel uyumunu içerir. Orta ateşte bir tavada tereyağını eriyene kadar ısıtın. Tereyağı tamamen eridiğinde mısır ununu eklemeye hazırız. Mısır ununu ekleyin, altın rengi olana ve güzel kokana kadar karıştırın. Bu aşama mıhlamanın temelini oluşturur ve lezzetini artırır. Sıcak suyu dökün, pürüzsüz bir taban oluşturmak için karıştırın. Su, mısır ununun kıvamını ayarlamaya yardımcı olur. Ateşi kısın, peyniri ekleyin ve yavaşça erimesini bekleyin. Peynir eridikçe mıhlamanın kıvamı yoğunlaşacak ve lezzeti artacaktır. Eridikçe meşhur peynir uzamasını izleyin. Bu, mıhlamanın en keyifli anlarından biridir. Tereyağı üste çıktığında mıhlamanız hazır demektir. Bu, yemeğin doğru kıvama geldiğinin bir işaretidir. Sıcak servis yapın ve büyünün tadını çıkarın. Mıhlama, en iyi sıcak servis edildiğinde tadını çıkarır. Afiyet olsun. Mıhlamayı sıcak kalması için doğrudan tavada servis edin. Böylece lezzeti tam yerinde kalır. Masaya koyun, herkesi paylaşmaya davet edin ve birlikte sofranın tadını çıkarın. Taze ekmek koparın, peynirli karışıma batırın ve bu eşsiz lezzetin keyfini çıkarın. En uzun peynir uzatması için yarışın, bu eğlenceli gelenek sofraya neşe katar. Mıhlama yemekten daha fazlasıdır. Aynı zamanda bir misafirperverlik sembolüdür. Basit malzemelerle büyülü, paylaşılan bir deneyim yaratın ve anılar biriktirin. Karadeniz'in bu tadının keyfini çıkarın, sofralara sıcaklık ve gülümsemeler getiriyor.